Evet arkadaşlar, şimdi dizi nedir? Niçin kullanırız? Bunu hiç görmemiş arkadaşlar için böyle bir teorik bilgi içeren bir ders olacak bu. Şimdi yazalım. Notepad'im açık şu an. Diziler dedim arkadaşlar. Şimdi diziler birbiriyle ilişkili verilerin kümesidir. Yani ne demek istiyorum? Birbiriyle ilişkili olan verilerin kümesi. Yani atıyorum renklerle ilgili bir küme ise bu. Renklerle ilgili bir küme ise işte nedir? Yeşil, işte mavi, işte sarı, kırmızı. Bunları bu renkler dizisinde tanımlayabilirim. Örneğin mesela işte tek sayılar. Tek sayılar dizisi. İşte nedir bunlar? İşte 1, işte 3, 5, işte 7, 9 bilmem ne falan filan. Yani illa sonsuza kadar gitmesine <laughs> gerek yok. İstediğiniz kadar elemanı dizinin içine sığdırabilir, tanımlayabilirsiniz. Şimdi dizilerde bir de indeks sıra muhabbeti var. Şimdi şöyle yazalım. İndeks eşittir sıra. Şimdi burada dizilerde ilk elemanı arkadaşlar ilk sıfırıncı indekste tutulur. Yani ne demek istiyorum? Mesela şurada tek sayılar dizisi için düşünelim bunu. Yani tek sayılar şu şekilde sıfırıncı indeksi bunun biri tutar. Yani bu şekildedir. Yani sıfırıncı indeks ilk elemanını tutar. Atıyorum bu 5 elemanlı. Bu dördüncüsü ise tek sayılar iki tane kroşe içindeki 4 son elemanını tutar. Bu şekildedir. Yani buradaki handikap bunun sıfırıncı indeksin ilk elemanını tuttuğunu bilmeniz gerekiyor. İşte bunun haricinde bellekte diziler RAM'de tutulur. Bunu da bilin. Sonra zaten şeydi söyledik. Kroşe içinde yer alır diye. Bu kadar yeterli teorik bilgi açısından. Bir sonraki dersimizde dizini nasıl tanımlarız? Daha sonraki derslerde örnek yaparız. Şu an için bu kadar teorik bilgi yeterli.